Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Coşkun arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki arkadaşlar Brawl Stars'ın arkadaşlar. Brawl Stars'da 2067 kupayız arkadaşlar. Sizlerden güzel bir like, abone ve yorum bekliyorum arkadaşlar. Buna yaparsanız beni seviniriz arkadaşlar. Yani 2000 kupaya geldiğimiz ne demek arkadaşlar, savaştı. Yani bomba atan diyelim, yani bomba atan adam diyelim buradan. Bomba atan adamdan al yani geldi bize. Gördüğünüz gibi yani buradan bunu bir yükselteyim. Şunları bir yükselteyim. Size öyle güzel bir haberim var ki. Bakın arkadaşlar. Tamam, bunu aldık değil mi? Tamam, bunu almışız. Yani böyle bir şans kimde olabilir? Bakın şu büyük kutu var ya. Büyük kutu son açılmış. İşte ben ondan Rico çıkardım. Rico'yu bilmiyorsanız bakın şu büyük kutudan en sondan Rico'yu çıkardık. Yani birden böyle bir yanlışlıkla bir açtım arkadaşlar. Yani dedim açayım ne olacak? Baktım arkadaşlar, dedim bir şey çıkmaz yani. Baktım ne? Rico çıktı arkadaşlar. Yani o derecede çok şanslı birisiyiz. Arkadaşlar bu video, bu arada arkadaşlar bu videonun ne yapacağımı söyleyeyim arkadaşlar. Böyle yeni çıkan iki karakteri deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi çift hesaplaşma oynayacağız. Bakalım nasıl oluyor. Ya ben ne zaman bu benim neydi arkadaşlar, bomba atan adam oynadığımda hep bu hani böyle hani bak hani bu arkadaşım var ya, hep ondan gel. Oy, kim vurdu ya o kadar? Oha, kim vurdu ya? Bak orada birisi var. Gördüm gördüm gördüm. Allah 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 Allah. Öldürdüm. Öldüreyim. Öldürdüm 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 öldürdüm. Allah Allah Allah, ben canım çok az. Öldürdüm. Canımız azdı arkadaşlar. Benim suçum yok ki. Bana ne? Bana ne? Bu sayılmıyor. Ben saymıyorum. Neyse arkadaşlar, en azından 4 kupa aldık. İyi oldu. TNT diyor. TNT atan adam. Şuna diyelim. Şimdi Rico'yu deniyoruz. Rico, Rico, Rico. Rico'yu deniyoruz. Evet. Video kaydı başlamış mı? Evet arkadaşlar, başlamış. Hı. Gidelim. Allah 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 Allah, seni ne yapmasın? Uy, fena vurduk ha. Bu Rico var ya çok güçlüymüş. Yemin ederim ben bilmiyordum ha.
Aha. Gel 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 gel. Nasıl? Öldürüyoruz yemin ediyorum. Öyle bir güçlüyüz ki. Ben etrafa bakıyorum. Son bir takım. Aha. Gördüm. Gördüm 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 gördüm. Arkasına vuracağım derken yani ben de biraz canını gördüm. Yani bir nokta götürmüş olabiliriz. Ya da götürmemiş de olabiliriz. Bilmiyorum. Çok iyi. Bu arada bu video böyle 5 dakika, 6 dakika böyle ortalarda olabilir yani. Onu diyeyim arkadaşlar. Şimdi buraya pasa girelim arkadaşlar. Bu neymiş? Arkadaşlar ben 3000 kupaya geldiğimde savaşçı Bo. Bo geliyor. Bo Bo Bo. Bo olsaydı bari Bo. Yani Bo olmuş. Şimdi ben bir dükkana gireyim. Dükkan dükkan. Burada tamam. Bir dakika. Uy. Tamam. Ön çıkalım arkadaşlar. Bu neymiş? Ama bu süper ender savaşçı. İlginç vereceğim. Aa, lan bu ne? 3000 tane alınca mega kutudan 2 tane, 1500 alınca mega kutudan 1 tane, 5 tane toplayınca büyük kutudan alıyorsun. Arkadaşlar yani bu yıldızlar nasıl geliyor yani arkadaşlar onu söyleyeyim. Yani bu yıldız puanlarım. Arkadaşlar böyle diyelim bir tane savaşçınıza 10 rütbe yaptınız arkadaşlar. 10 rütbe yaptıktan sonra arkadaşlar size bundan 100 tane geliyor. Ve bunları alabiliyorsunuz arkadaşlar. Özel teklif. Yani bir gün bir saat sonra bitecek arkadaşlar. Bunlar da böyle de. Ben buradan bir çıkayım. Rico. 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 Çok iyi. Rico deyince çok iyi. Yani bu da çok iyi ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar benim arkadaşlarım arkadaşlar. Ne? Bir dakika. Kim gelmiş? Yulika. Bu ne kardeşim? Anam. Bir dakika. Burki. Artık Burki ile ben çok oynuyordum. Ya da oynamadım, bir dakika. 19 saat önce oynadık da. Bu niye 1400 kupa? Ben 2080 kupaya gelmişim. Adam öyle 1400 kupada. Bu Pikachu diyeceğim de. 7 gün önce bununla hiç konuşmadım arkadaşlar. Bu Pikachu denilen kişiyle.
Abi bak, bu adam çok şanslı. 700 kaç kupa? 700 kaç kupaysa kupa. Lou çıkarmış. Rico çıkarmış. Arkadaşlar ben 2000 kupaya 2080 kupaya geldim ancak Rico yok. Kaçıncı kupaya geldim? 2010 kupaları geldiğimde arkadaşlar ben Rico'yu çıkardım yani. Yani bu adam ne kafasını yaşıyor ya. Ben hani şu Lou karakterini daha çıkarmamışım. 2000 kupaya gelmiş hala çıkarmamışım. Adam kesin hile de yapabiliyor. Bu kim ya? Bu kim arkadaşım? Yani bu kim, ben onu anlamadım. Yani 4720 ben bunu atacağım. Kaldır gitsin ya. Bu kim gelmiş arkadaşım? Ben hiç anlamadım. Arkadaşlar 4 tane. Nasıl yani? 1 4 tane, evet. Önerilen davetler. Ya bak ben bu çok değişik ya. Ben bu ismi nasıl yapabileceğim ya? Teknos 6844 kupa mı ya? Adam çok iyi ya. Adam çok iyiymiş ha. Ne? 6000 kupa. Ya Bedro şey de. 7 dakika olmuş. Ya ben bu ad rengini renkli nasıl yapacağım ya? Adını değiştir. Adın yalnızca bir kez üreticine değiştirebilirsin. Bu hakkını dikkatli kullan. Daha sonra tekrar değiştirme için elmas harcaman gerekir. Ben niye değiştirmek arkadaşlar, zaten cesur maskeyiz. Yok ya, bu ne alaka? Bu renkli olmuyor. Bunlar renkli olmuyor ki kardeşim. Beyaz niye oluyor ki? Ad renklerini göremiyorum. Bilmiyorum. Bu arada bunlardayız. Abi bayağı şey olmuş ha, resimler bayağı çok var ya. İyi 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 iyi. Şimdi ben buradan bir çıkayım. Şimdi arkadaşlar bu arada videomuzun sonuna gelelim. Sizlere bu arada kanala abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumda yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz yani. Bay bay yani. Görüşürüz.